Burası bir yıkım hikayesi değil, bir yeniden doğuşun ve affedişin hikayesiydi. Ben Can, otuzlu yaşlarımın ortasında hayatımın en sarsıcı anlarından birini yaşıyordum. Babamın yüzündeki gölgeler her şeyi anlatıyordu. Onu daha önce hiç bu kadar yorgun görmemiştim. "Nasıl bu kadar aşırı genişledi?" diye sordum, sesimde inanamazlık vardı. "Her çeyrekte karlıydık. Kağıt üzerinde elbette." Babam içini çekti. Ama Ayhan, teminat olarak gelecekteki projeleri kullanarak çok fazla borç almış. Aldığın beş büyük müşterinin projeleri zaten kredilere dahil edilmişti. Sanki bir yumruk yemiş gibi hissettim. "Ne kadardan bahsediyoruz?" dedim. Sesim boğuk çıkmıştı. "O kadar ki bu projeler olmadan banka her şeyi vadesi gelmiş olarak görebilir." "Bunu neden yapsın ki?" diye sordum. Borç konusunda her zaman muhafazakar olduk. Babamın yüzü daha da bulutlandı. Fikirleri vardı, büyük genişleme planları, yeni pazarlar, gözlerini kaçırdı. Yönetim kurulu toplantısı gelecekti, duraksadı. Emekli olmadan önce daha dikkatli olmalıydım. Parçalar bir araya gelmeye başlıyordu. Ayhan'ın geçen yılki o garip davranışları, yeni danışmanlar, özel toplantılar sadece beni geride bırakmayı planlamıyormuş. Büyük vizyonu için şirketi sonuna kadar kullanıyormuş. Ve şimdi o krediler tehlikedeydi çünkü o kredilerin dayandığı müşterileri almıştım. "Bunu bana neden söylüyorsun?" diye sordum. İçimden bir ses bunun sadece bir iş meselesi olmadığını söylüyordu. Çünkü neyin gerçekten tehlikede olduğunu anlaman gerekiyor. Sadece kardeşinin gururu veya incinmiş duyguların değil. Yıldız ve Oğulları İnşaat batarsa birçok insan incinir. Çalışanlar, tedarikçiler, annen ve ben de bu konuda. Bunun ağırlığının omuzlarıma çöktüğünü hissettim. Sizce bu durumda ne yapmalıydım? Kendi şirketime mi odaklanmalıydım? Yoksa aile şirketini mi kurtarmaya çalışmalıydım? Yorumlarda benimle paylaşın. "Peki ya dava?" diye sordum. Sesimde umut kırıntısı arıyordum. Metin amca yönetim kurulunun bugün oylama yapacağını söylüyor. Babam hüzünle başını salladı. Oylama yapıyorlar. Ayhan bunun için çok çabalıyor. "Peki ya siz?" dedim. Sizce ne yapmalılar? Babam yorgun gözlerle bana döndü. Bence bir dava bu aileden geriye kalan her şeyi bitirir. Ofisime geri dönerken zihnim yarışıyordu. Ayhan'ın ihanetine çok odaklanmıştım. Daha büyük resmi görmemiştim. Beni kovma nedeni tüm ihtişamı istemesi değildi. Beni kovma nedeni temkinli olmam, onun riskli genişleme planlarını sorgulayacak kişi olmamdı. O müşterilerle birlikte ayrılmam sadece onu utandırmıyordu.
İnşa ettiği İskambil'den evi ifşa ediyordu. Bu kadar kirli dövüşmesine şaşmamalıydı. Soru şuydu, bu konuda ne yapacaktım? Adalet istemiştim, yıkım değil. Kendime ait bir şey inşa etmek istemiştim, ailemin inşa ettiği her şeyi yıkmak değil. Ama Ayhan hepimizi imkansız bir duruma sokmuştu. Ofisime ulaştığımda Yıldız ve Oğulları İnşaat'ı tamamen mahvetmeden yeni şirketim Can İnşaat'ı koruyacak üçüncü bir bir yol bulmam gerektiğini biliyordum. Bu arada bu tarz hikayelerin devamı için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O öğleden sonra tüm toplantılarımı iptal ettim ve Durul Emlak'tan Bülent Demir'i aradım. Bülent, bir iyiliğe ihtiyacım var, dedim telefonu açtığında. Büyük bir iyilik. Projelerimizi uçurumdan geri çektiğin tüm zamanlardan sonra adını söyle, dedi Bülent samimiyetle. Ayhan ile görüşmeni istiyorum. Onu dinle. Belki hatta projelerinizi yeni şirketim ve Yıldız ve Oğulları arasında bölmeyi bile düşünün. Telefonda bir duraklama oldu. Benden sizi yeni kovmuş olan şirkete, şu anda sizi dava etmekle tehdit eden şirkete iş vermemi mi istiyorsunuz? Karmaşık, dedim. Aile genellikle öyledir. Bu çok fazla şey istemek Can. Öyle olduğunu biliyorum ama yine de soruyorum. Bülent isteksizce kabul ettikten sonra diğer dört büyük müşterime de benzer aramalar yaptım. Her konuşma zordu. Kafaları karışıktı, hatta bazıları öfkeliydi. Beni takip etmeyi seçmişlerdi çünkü bana güvendiler ve şimdi ben karışık sinyaller gönderiyordum. Ama sonunda hepsi en azından Ayhan ile görüşmeyi kabul ettiler. Sonra avukatımı aradım ve ondan bir teklif taslağı hazırlamasını istedim. Sabaha kadar buna ihtiyacım vardı. Sonunda doğrudan Ayhan'ı aradım. Telefonu açtığına şaşırdım, dedim cevap verdiğinde. Günlerdir sana ulaşmaya çalışıyordum, sesi gergindi. Kredileri biliyorum Ayhan, babam bana her şeyi anlattı. Sonra uzun bir sessizlik oldu. Yani şimdi bunun neden bu kadar ciddi olduğunu anlıyorsun. Anlıyorum ve bir teklifim var. Yarın sabah benimle buluş, sabah yedi buçukta, ofisimde. Bunu neden yapayım ki? Çünkü beş müşterimden de Yıldız ve oğullarıyla çalışmayı yeniden gözden geçirmelerini istedim. Seninle buluşmayı kabul ettiler. Bir duraklama daha. İşin püf noktası ne? İşin püf noktası yok. Sadece orada ol. Daha fazla soru sorabilmesinden önce telefonu kapattım. Sizce bu kadar zorlu bir görüşmeden sonra Ayhan teklifimi kabul edecek miydi? O gece neredeyse hiç uyumadım. Planı gözden geçirip durdum, kusurlar aradım, ters tepebilecek yollar aradım. Sabah gözlerim yanıyordu ama zihnim açıktı. Ayhan tam yedi buçukta geldi, o da uyumamış gibi görünüyordu. Pahalı takımlarından birini giymişti ama gözleri kan çanağına dönmüştü, her zamanki özgüveni hiçbir yerde görünmüyordu. Otur, dedim, masamın karşısındaki sandalyeyi işaret ederek, bunu neden yapıyorsun, diye sordu. Oturmadan, benim yaptığım, Şeyden sonra neden yardım teklif ediyorsun? Bunu senin için yapmıyorum. Bunu babam için, çalışanlar için, binadaki aile adı için yapıyorum. Sonunda oturdu. Peki, bu teklif ne? Masanın üzerinden bir belge kaydırdım. Can İnşaat ve Yıldız ve Oğulları İnşaat stratejik bir ortaklığa giriyor. beş. Büyük müşteriyi bölüyoruz. Yıldız ve Oğulları için üç, benim için iki. Bu bankayı mutlu ederken bana üzerine inşa edebileceğim kadarını da vermeli. Belgeyi kaşlarını çatarak inceledi. Burada C E O olarak istifa etmem gerektiği yazıyor. Öyle. Yönetim kurulu yeni bir C E O, tarafsız birini bulana kadar babam geçici olarak geri geliyor. Peki ya genişleme planları? Süresiz olarak askıya alındı. Şirketin önce mali durumunu düzene sokması gerekiyor. Ayhan geriye yaslandı, beni inceledi. Yani sonuçta intikamını alıyorsun. Bu intikamla ilgili değil. Kurtarılmaya değer olanı kurtarmakla ilgili ve geri kalanını da bırakıyorum. Ve eğer reddedersem o zaman beş müşteriyi de tutarım. Kredilerinizi ödeyemezseniz Yıldız ve Oğulları İnşaat muhtemelen hayatta kalamaz. Seçim sizin. Belgeye uzun süre baktı. Neredeyse hesap yaptığını, seçenekleri tarttığını, bir çıkış yolu aradığını görebiliyordum. Tanıdığım Ayhan bu şartları asla kabul etmezdi. Ama şu anda karşımda oturan Ayhan beni sırıtarak kovan adam değildi. Bu adam yenilmiş, köşeye sıkışmış görünüyordu. Yönetim kurulu bundan hoşlanmayacak, dedi sonunda. İflastan daha az hoşlanırlar. Bir kalem aldı, tereddüt etti, sonra belgeyi imzaladı. Ayrılmak üzere ayağa kalkarken ilk kez doğrudan bana baktı. Gerçekten doğru şeyi yaptığımı düşünüyordum, bilirsin şirket için, cevap vermedim. Bazı şeyler bir cevabı hak etmezdi. O gittikten sonra babamı arayıp olanları anlattım. Sonra müşterileri arayıp yeni düzenlemeyi bildirdim. Öğlene doğru iş bitmişti. Planladığım sonuç bu değildi. Temiz bir zafer değildi ama sürdürülebilir bir şeydi. İşe yarayabilirdi. Bazen umut edebileceğiniz en iyi şey buydu. Bu hikayeden çıkardığınız dersler neler? Yorumlarınızı bekliyorum. Altı ay sonra Durul Emlak Ofis Kompleksi'nin inşaat alanında duruyordum. Çelik iskelet göğe yükseliyordu. İlk üç kat için beton zeminler çoktan dökülmüştü. Benim projem şehrin diğer tarafındaki şirketim Can İnşaat hala ayaktaydı. Yıldız ve Oğulları İnşaat da hala ayaktaydı. Babam geçici olarak geri dönmüştü, sadece işleri yoluna koymak için yeterli bir süre. otuz yıllık inşaat yöneticiliği deneyimi olan, ciddi bir kadın olan yeni C E O Ayşe Hanım, şirketin itibarını yavaş yavaş yeniden inşa ediyordu ve mali temelini sağlamlaştırıyordu. Ayhan Nevşehir'i tamamen terk etmişti, Konya'daki bir geliştirme firmasında işe girmişti. Teklifimi imzaladığı günden beri konuşmamıştık. Arkamda ayak sesleri duydum ve dönüp baktığımda Bülent Demir'in kaskı elinde yaklaştığını gördüm.
"İyi görünüyorsun Can," dedi, ilerlemeyi inceleyerek. "Zamanında mı? Aslında iki hafta öndeyiz," onaylayarak başını salladı. Şaşırmadım. Bu yüzden seni takip ettik, tereddüt etti. Biliyor musun, kardeşin geçen hafta beni aradı. Bu beni hazırlıksız yakaladı. Ayhan ne istiyordu? Özür dilemek aslında. Seni göndermekle hata yaptığını söyledi. Şirketin çalışmasını sağlayan şeyin ne olduğunu gerçekten anlayanın sen olduğunu söyledi. Buna ne diyeceğimi bilemedim. Ayrıca Konya'da yeni bir şeye başladığından bahsetti. O tarafta herhangi bir bağlantım olup olmadığını sordu. Peki ya sen? Bülent omuz silkti. Birkaç tane. Ona birkaç isim verdim. Bana dikkatlice baktı. Senin için sorun değil mi? Bunu düşündüm. Evet, sorun değil. Birlikte şantiyede dolaştık, zaman çizelgelerini ve malzeme teslimatlarını, normal inşaat konuşmalarını tartıştık. Ama aklım sürekli Ayhan'daydı. Özür dilemesinde, tıpkı benim gibi yeni bir şey inşa etmeye çalışmasında. Belki de Yıldız ve oğullarının yolu buydu. Birbirimizi yıkmak değil, inşa etmek, kalıcı olacak sağlam bir şey yaratmak. Tam olarak affetmek değildi ama bir başlangıçtı. İşten kovulduğum günün üzerinden bir yıl geçtikten sonra Yıldız ve Oğulları İnşaat Genel Merkezi'nin önüne park ettim. O yönetim kurulu toplantısından çıktığımdan beri geri dönmemiştim. Bina aynı görünüyordu ama şirket aynı değildi. Önemli ölçüde küçülmüşlerdi, daha küçük, daha yönetilebilir projeler yapıyorlardı. Artık büyük genişleme planları yoktu. Babam tekrar tamamen emekli olmuştu. Yeni C E O Ayşe Hanım, Ayhan'ın neredeyse yok ettiği şeyi yeniden inşa etmede istikrarlı bir ilerleme kaydediyordu. Ben de pazarlığın benim tarafımı yerine getirmiştim. Can İnşaat, Yıldız ve oğullarından daha fazla iş çalmak yerine iki büyük müşterimize odaklanmıştı. Büyümüştük ama dikkatli ve S.